Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir anlatımla karşınızdayım inşallah. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Evet sevgili örgü severler, sık sık belki karşınıza çıkıyordur. Harika bir atkı yapacağız sizlerle. Pinterest atkısı olarak da geçiyor ismi. Şöyle kalın, fosur fosur, yumuşacık, uzun, büyük ve harika bir şal, affedersiniz atkı oldu. Şal ağzım alıştığı için şal dedim. Atkı oldu. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi sizlerle bunun ölçü, sayı ve nasıl yapıldığını paylaşacağım. İster püskül yapın, ister püskülsüz yapın. O tamamen size kalmış. Bu uzun, geniş, kalın atkıyı nasıl yapıyoruz? Hadi hep birlikte başlayalım. Evet sevgili örgü severler, bu atkımızı yapmamız için hangi ipi kullanmak gerektiğine gelince kalınca bir atkı olsun istiyoruz. Zaten özelliği bu, gördüğünüz gibi kalın, şöyle yumuşacık, dolgun, kaba dursun istiyoruz. Yani şöyle o tür seven gençlerimiz çok fazla bu aralar. Şöyle kaba, kalınca güzel bir atkı olsun istiyorsanız 100 metre kalınlığında, 100 metre uzunluğunda, affedersiniz 100 metre uzunluğunda şu etiket kısmına bakarsanız şeylerin, iplerin metre uzunlukları yazar. 100 metre uzunluğunda ip almanız lazım. Bu metre uzunluğu zaten ipin kalınlığına ve inceliğine göre değişir. Ne kadar azsa metre uzunluğu ip o kadar kalındır. Bu da kalınca bir ip. Onun için eğer elinizde ipiniz yoksa 100 metre kalınlığında bir ipe ihtiyacınız olacak ve 100 gramdan 5 tane almanız gerekecek sevgili örgü severler. 100 gramlık ipten 5 tane, o kalınlıkta alırsanız 5 tane ip kullanmanız gerekiyor. Fakat benim elimde şu şekilde biliyorsunuz ihraç fazlası ipler var. Sık sık da satışa sunulur ipçilerde. Vakti zamanında almışım. Herhangi bir şeyde kullanmadım. Fakat bu atkıyı görünce bu ipi bunda değerlendirdim. Gördüğünüz gibi benim bu ipim aslında çok kalınca bir ip değil. 4 numarayla örülebilecek bir ip. 3,5-4 numarayla örülebilecek ip. Elimde de fazlaydı. Ben bunu ne yaptım sevgili örgü severler? 2 kat yaptım. Şöyle iki kat yaptım. Elinizde herhangi bir bebe ipi varsa, böyle orta kalınlıkta bir ipiniz varsa, kalınca bir atkıda örmek istiyorsanız iki kat yapabilirsiniz bu şekilde. İki kat yaptım. 8 numaralı şişle ördüm. Şimdi 8 numaralı şiş kullanmanız gerekiyor. O 100 metre aldığınız ipin de yine 8 numaralı şiş kullanırsanız iyi olur. Yani bu kalınca bir ip almanız lazım sevgili örgü severler ve kalınca bir şiş kullanmanız lazım. Şu dokuyu, şu görünüşü elde edebilmeniz için.
Evet, şimdi bakıyorum bunu çok esnetmeden kaç santim yapmışım genişliğini. Gördüğünüz gibi 32 santim olmuş genişliği. Boyuna gelince sevgili örgü severler, bu tamamen size kalmış. Ben 5 ip alın diyorum ya, eğer püskül yapmayacaksanız o 5 ipi bitirene kadar yaparsanız 1,5 metreden 1,5 metreye geçkin bir şekilde atkınız olacaktır fazlasıyla. Fakat ben de elimde ipimde olduğu için, dediğim gibi değerlendirdiğim için ben 2 metreye kadar ördüm bu şalı, affedersiniz atkıyı püskülde yaptım. İsterseniz püskülde yapmayabilirsiniz. Zaten genelde püskülsüz olarak kullanılıyor. Püskülde uygulanmıyor. 32 santim genişliğinde, dediğim gibi o 5 ipi bitirene kadar örerseniz de bayağı bir uzunluk oluyor. Bunda yana bir tereddütünüz olmasın. Onun dışında eğer isterseniz ekstra bir ip alın ama bence gerek yok. 5 tane ip yeterli. Dediğim gibi ben orta kalınlıkta bir ipi şöyle iki kat haline getirdim. Elinizde ipleriniz varsa siz de değerlendirebilirsiniz. İp almanız şart değil. Şu şekilde kaç ilmek başlıyorum? 32 ilmek başlandı sevgili örgü severler. Ben şimdi size küçükçe bir örnek olarak başlayacağım. 32 başlamıyorum. Evet, rastgele ipimin denk geldiğine 4, 5, 6, 7. Bakın iki kat başladım ben. 8, 8 numaralı şiş. Bir daha yapayım. 9. Biraz cimri davranmışım. Çok kısa oldu. Hemen şuraya bir ilmek daha ekleyeyim. Böylece bazı hani uğraşırız ya, onu da görmüş oldunuz. Evet, şöyle 10 ilmek başladım. Dönüyorum. Burada selanik uygulayacağız. İçinden almalı selaniği yapacağım. Kenara bir düz ilmeği düz olarak örüyorum. Terslerimizi bu selanikte hiçbir işlem yapmayacağız. Sadece ters olarak öreceğiz. Tabii ilk sıra zaten bir ters bir düz örmemiz lazım. Çok güzel bir atkı oluyor. Özellikle gençlerimiz çok sevecektir. Bir de örgüye yeni başlayan arkadaşlar varsa, merak edip bir şeyler yapmak istiyorlarsa bakın bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunu yalnız kızlarımıza, hanımlarımıza değil, erkeklerimiz için de çok güzel uygulayabilirsiniz. Güzel renkler alarak, güzel ipler alarak hediye de yapabilirsiniz. Erkekler için de gayet güzel bir atkı. Yalnız bayanlara özel değil. Bakın ön sırada bir ters, arka sırayı başladıktan sonra bir ters bir düz gittim. Şimdi model uygulamaya başlayacağım. Ne dedim? Terslerime hiçbir şey yapmıyorum. Düzlerimi örerken bu normal düzden değil de bir alta girip düzünü öreceğim. Ters. Bakın bir alta giriyorum. Örüyorum. Tersim normal örüyorum. Düzümü buraya değil de bir alta girip alıyorum.
Bir alta giriyorum. Şu düzü örmüyorum. Bir alta giriyorum. Bunu sürekli bu şekilde öreceksiniz. Kenarlarına biraz dikkat edin. Biraz muntazam çıkmayabilir Selaniklerde. Biraz daha almalarınıza dikkat edin. Bakın bir tarafta boşalıyorum, bir tarafta örüyorum kenarımı. Bakın arka sırada yine öyle. Tersinde hiçbir şey yok. Düzüm örerken bir alttakinden alıyorum. Tersinde bir şey yok. Örerken bir alttakinden. Tersimde bir şey yok. Örerken bir alttan. Bu şekilde sevgili örgü severler. Önde de arkada yapacağınız işlem bu. Bu atkıyı bu yöntemle öreceksiniz. Terslerimde hiçbir şey yapmayacağım. Normal öreceğim. Düz örerken bu ilmeği değil de bir alttan gireceğim. Oradan öreceğim. Zaten bu Selanik'in de anlatımını yapmıştım daha önce sizlerle özel olarak. Bak, elimden geldiği kadar ilk sıralar biraz sıkı gibi oldu ama gevşetmeye başladım. Serbest serbest öreceğim. Hemen oluştu. Yumuşacık görseniz şöyle harika bir atkı. Tersimi ters örüyorum. Bakın düzümü buradan almıyorum. Bir alttakinden. Bir alttakinden. Normal ilmek yerinden değil, bir alttakinden alarak örüyorum. Evet sevgili örgü severler, bu atkımız da bu şekilde yapılacak. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi 100 metre uzunluğunda ip tercih edebilirsiniz. Yani kalınca bir ip olsun. Daha ince ipleri tercih ederseniz bunun kadar sayısını daha fazla başlamanız gerekecek. Bu 8 numaralı şiş uygun ipin sayısı 32 santim. Gördüğünüz gibi 32 ilmekle başlandı. Boyu da 5 ip bitene kadar, 5 tane 100 gramlık ip bitene kadar devam edin, örün. Elinizde böyle imkanlarınız varsa da ipinizin gittiği kadarıyla, yani 500 gram ipe ihtiyacınız var bu kalınlıkta. Elinizde de ipiniz varsa örmek istediğiniz kadar, istediğiniz uzunluklarda kendi gönlünüze göre, zevkinize göre uzunluğunu, kısalığını siz ayarlarsınız inşallah. Evet sevgili örgü severler, yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.